Ben bu çadırları almasaydım, başka bir kuruluş alsaydı diyorlar ki sosyal medyada sen almasaydın AFAD alacak. AFAD da parayla alıyor. Ya burada bir de bunu açıklayayım. Burada belki bilmiyorlar. AFAD da faturalı alıyor Kızılay'dan.
Mesele burada Haluk Levent bunu niye aldı değil ki.
Ben Haluk Levent olarak değil, onu ben bilemem.
Kızılay bunu niye sattı?
Bakın AFAD kurumu faturalı alıyor Kızılay'dan. Biz biliyoruz bunu. Yani ben de almışım, Ankara eczacılar da almış. Ya ben bunu o anda insanlar ölüyor. Ben bunu sorgulayıp bir de bir saatim önemli benim. Yani 3 saat, 5 saat ertesi gün yönetimle görüşelim. Yazışalım mı bekleyeyim sevgili İlker, insanlar orada ölüyor. Ben onu satın almışım. O gerisi tartışma sonra yapılabilir. Benim orada insanlara bu çadırları götürmem gerekiyor. Benim en baştaki görevim bu. Bir gün iki gün yazışmalar, işte kulisler yapmalar, Kızılay bize çadırı versin. Kızılay'ın çadırı ücretsiz verme durumu ancak kendi yönetim kurullarında kararlı. AFAD dahi, buyurun AFAD'lar yetkililer yalanlasın. AFAD da parayla alıyor Kızılay'da.
AFAD Kızılay'dan çadırı parayla mı alıyor?
Tabii ki o da parayla alıyor. Eğer o çadırlar uluslararası verilen o yurt dışına ihraç edilen çadırlar satılacaksa AFAD'a verilecek dedi ya Kerem Kınık dün Kızılay Başkanı. AFAD da parayla alır. AFAD ücretsiz alamaz. Ben de parayla alırım. Orada bir muhasebe var çünkü şirketler böyledir. Muhasebesiz çıkış yapılmaz. Yani ben bunu bildiğim için AFAD'ın da parayla alacağını hani o anda bu devletin içerisindeki bir işleyiş. Muhasebesi vardı kendi şirketler için ama bir yönetim kurulu karar almalıydı. Yönetim kurulu karar almadan hiçbir yönetici orada kendi başına çadırı gönderemez. Ya çocuk sesleri ya. Çocuk sesleri ya. Ya çok kötü bir şey. İnsanlar dışarıda yağmurda donuyor. Şimdi ben o esnada çadır bulamamışım. Sevgili İlker, çadır yok. Bakın bu bulduklarımız çadır daha birkaç gün önce gelmeye başladı oralara. Çadır yok. Hiçbir yerde yok. Arkadaşlar sitelerden, internet sitelerinden Kızılay'ın çadır sattığını görmüşler. Kişisel değil bu. Sitelerde var. Hatta Ankara Eczacılar Odası da almış. Biz niye almayalım? Ben şu an sorgulayabilir miyim? Hemen öğrendik. 2050 çadır ve bu ihracat yapılmak üzere hazırlanan çadırlar bunlar. 2050 tane var ellerinde. 20 bin olsa satın alacağım. 20 bin olsa satın alacağım. Uluslararası koşullara uygun. Çok gerçekten böyle
Ama siz mesela 4 yıldır AFAD'la beraber çalışıyorsunuz. Kızılay'ın çadır sattığını ilk defa...
yo ilk defa duymadım. Yani Kızılay'ın iştiraklerinin çadır sattığı piyasada biliniyor. Ama deprem zamanı değil, aman deprem zamanı bir fark etmiyor. Ben şu anda hiçbir şey düşünemiyorum hani. İnsanlar ölüyor orada ya. İnsanlar ölmüşlerini arıyorlar, dışarıda tir tir titriyorlar. Yani ben o anda aman efendim Kızılay olmuş, bir dakika toplum bize bir şeyler diyemem ya. Ben onu düşünemem bile. Ben orada insanlara çadır getirmem lazım. 2050 tane çadır mı var? Var. 10 bin tane de olsa. Fiyatı uygun mu? Uygun. Çünkü bakın Piyasada gösteriyorlar.
22.400 lira.
10 bin liralık çadır var. Ya bu bilgi kirliliğidir. Nasıl troll hesaplar bilgi kirliliğiyle bizleri vuruyorsa bu konuda da maalesef başka troll hesaplarda 10 bin liraya çadır var. Ya var, 5 bin liraya da var. Yazlık çadır da var. Ya kardeşim bu izolasyonlu kışlık çadır. Uluslararası pazarlanmış en yüksek kalitede çadır zaten 20 bin küsür liradır. Bunu buyurun yalanlasınlar. Biz 19 bin liraya alabildik. Biraz indirim yaptırdık. Aldık 19 küsür bin artı KDV artı nakliye.
Kaça aldınız?
Ya bunlar 22 bine falan geliyor sonra KDV'leriyle vesaire bilmiyorum.
Bari KDV olmasaydı.
Onu bakın devlet kurumları arasında bu olmaz. Bakın olmaz. Ben geçen yıl Fransa'dan uçak getirdim, helikopter getirdim. 1 milyon euro verdim helikoptere. Çok da iyi çalıştı. Devlete ben stopaj olarak 200 bin euro verdim. Devletin hizmetine verdiğim halde. Ama bu hakikaten gelirler dairesine baktık. Yeni bir kanun çıkması lazım o anda. Yani bir kanun oluşturması lazım. Ben stopaj vermeyeyim diye. Ya da KDV de öyle. Ya bu kurumlar arasındaki şeyi niye almadınız denemez. Çünkü o zaman sistem batar.
Ya bu arada tabii yani.